Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımızı ilk defa ziyaret ediyorsanız abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bu sayede bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere bu şık modelimin yapılışını anlatacağım. Harika bir model gördüğünüz gibi. Yeleklerde, hırkalarda, bluzlarda kullanabileceğiniz oldukça şık ve gösterişli bir model gördüğünüz gibi. Aynı zamanda direkt ilmeklerinizi atıp başlayabileceğiniz bir model. Bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde. Bu modelim on yedi ilmek ve katlarından oluşmakta. Dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar on yedi ve on yedinin katı olacak şekilde ilmeklerinizi atabilirsiniz. Ben orta kalınlıkta koton bir ip kullandım ve üç numaralı şiş. Sizler dilediğiniz kalınlıkta ve incelikte ip ve şiş kullanabilirsiniz. Dilerseniz şimdi bu güzel modelim yapılışına geçelim. Modelim için ilk olarak ilmeklerimi atarak başlayacağım. Ben göstereceğim kadar atıyorum. Sizler de dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar ilmeklerinizi atabilirsiniz. Bir model olarak göstereceğim. on yedi ilmek, iki de kenarlar olacak şekilde toplamda on dokuz ilmek atacağım şişime. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz tane ilmeğimizi attık. Buraya bir düğüm atıyorum. Dönüyorum. Dilerseniz hemen başlayabilirsiniz. Dilerseniz bir sıra düz örüp, yani ön yüzü haroşa olduktan sonra modelinize başlayabilirsiniz. Ben bir sıra düz örüyorum. Daha sonra modelime başlıyorum. Dilerseniz direkt de başlayabilirsiniz modelinize. Ben bu şekilde bir sıra düzümü örüp daha sonra başlayacağım. Evet, bir sıra düzümü ördüm. Bir sıra düzümü ördükten sonra modelime başlıyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra üç tane ters. bir, iki, üç. üç tane tersimi ördükten sonra iki ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Sağ tarafa doğru kesiyorum.
Tekrar aynı işlemi yapıyorum. İki tane ilmeğimi yönünü çevirip sağ tarafa doğru kesiyorum. Daha sonra bu kestiklerimizi artırıyoruz. Başını doluyorum. Bir düz. Başını doladım. Bir düz daha. İki tane kesme yaptık. İki tane artırma. Bu tarafta da iki tane kesme yapacağımız için başını doluyorum. Bir düz. Başını doladım. Burada da iki tane artırma yapmış oldum gördüğünüz gibi. Artırmamdan sonra iki ilmeğimi sol tarafa doğru kesiyorum. Birinci kesmemi yaptım. İkinci kesmemi yapıyorum. Daha sonra üç tane ters. bir, iki, üç ve kenar ilmeğimiz. Birinci modelimizi bu şekilde kurduk. İkinci modelimizde aynı şekilde burada üç tane tersimi ördükten sonra ikinci modele direkt geçiyorum. üç ters, tekrar iki, iki tane sağ tarafa doğru kesme işlemi yapıyorum. Daha sonra dört tane artırma işlemi yapıyorum. iki tane sol tarafa doğru kesiyorum. Bu şekilde modelimizi buradan başlayarak aynı şekilde kuruyoruz. Dönüyoruz. Arka yüzdeyiz. Burada da gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Doladığımız ilmeklerimizi de ters olarak örüyoruz. Arka yüzde ve kenar ilmeğimiz. Döndük tekrar ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimden sonra burada üç tane tersim vardı. iki tane ters örüyorum. bir, iki. iki tane ördükten sonra bu tarafı sağ tarafa doğru açmaya çalışıyor, açıyoruz. Bu tarafı da sol tarafa doğru açıyoruz. O yüzden bir tersimle bir önceki kestiğim ilmeğimin yönünü çevirip sağ tarafa doğru kesiyorum ikisini. Bir kere daha kesme işlemi yapıyorum. Sağ tarafa doğru. Bu şekilde iki kere kesme yaptım. Daha sonra başını doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Başını doluyorum. Şu ortadaki üç tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. bir, iki, üç. Bu tarafa geldiğimde başını doluyorum. Bir düz örüyorum. Başını doluyorum. Bu iki ilmeğimi sol tarafa doğru kesiyorum. Bir ters ve bir önceki kestiğim ilmeğimi de sol tarafa doğru kesiyorum. İki tane tersim kalıyor. Kenar ilmeğimiz. Dönüyoruz. Arka yüzde gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde.
Evet, arka tarafı gördüğümüz gibi ördük. Dönüyoruz tekrar ön yüzdeyiz. Modelimizle devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra burada iki tane tersim var. Bu iki tersim birini örüyorum ters olarak. Bir tanesini ne yapacağız? Sağ tarafa doğru iler keserek geldiğimiz için şu şekilde yönünü çeviriyorum ikisinin. Sağ tarafa doğru kesiyorum. Bu iki ilmeğimin yönünü çevirip sağ tarafa doğru kesiyorum. İki tane kesmemi yaptım. Başını doladım. Bir düz. Başını doluyorum. Bu arada beş tane düzüm var. Düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Başını doladım. Bir düz. Başını doluyorum. Bu ikisini sol tarafa doğru kesiyorum. Tekrar sol tarafa doğru bu iki ilmeğimi kesiyorum. Bir tane tersim kaldı. Ve kenar ilmeğimiz. Döndük tekrar ön yüzdeyiz. Pardon, arka yüzdeyiz. Gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Ve kenar ilmeğimiz. Evet, ön yüze geldik tekrar. Kenar ilmeğimi örüyorum. Burada bir tane tersim kalmıştı. Onu da ne yapıyoruz? Yönünü çevirip bu ikisini sağ tarafa doğru kesiyoruz. Aynı şekilde iki ilmeğimin yönünü çevirip sağ tarafa doğru kesiyorum. Başını doluyorum. Bir düz, başını doluyorum. Burada yedi tane ilmeğim var. Düz olarak örüyorum bu aradakileri. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Başını doluyorum. Bir düz, başını doluyorum. Sol tarafa doğru kesiyorum. Bu ikisini de aynı şekilde sol tarafa doğru kesiyorum. Kenar ilmeğimiz. Gördüğünüz gibi açma işlemlerini bitirdik. Dönüyoruz. Arka yüzde gördüğümüz gibi örüyoruz. Burada bütün ilmeklerimiz ters denk geliyor. Ters olarak örüyoruz hepsini.
Bu şekilde sıra sonuna kadar hepsini ters olarak örüyorum. Ve kenar ilmeğimiz. Döndük, tekrar ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi ördükten sonra burada artık gördüğünüz gibi sağ tarafa doğru hepsi geldi. Şimdi ne yapıyoruz? İki ilmeğimle bir ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Üçüncü ilmeğim arkadan, bu ikisini önden bu şekilde kapatma işlemi yapıyoruz. Ve bir taneyi aldığım bir taneyi ters olarak örüyorum. Buradaki tersleri bu tarafa geri getiriyoruz. İki düzümü örüyorum. İki düzümü ördükten sonra şu aradaki ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bu kenarda üç tane ilmeğim kalana kadar düz olarak örüyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi üç tane ilmeğim kalınca ne yapıyorum? Burada da ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. iki tane önden, bir tane arkadan alıyorum. Şu şekilde şişme takıp bu ikiyi düz olarak örüyorum. Arkadan aldığım bir ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimiz. Döndük, arka yüzde gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde. Ön yüzde modelimizi uyguluyoruz. Arka yüzde de gördüğümüz gibi örüyoruz. Ve kenar ilmeğimiz. Döndük, tekrar ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi ördükten sonra burada bir tane tersim var. Tersimi örüyorum. Daha sonra buradaki iki düzümle bir ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Bu şekilde. Bu bir taneyi ters olarak örüyorum. Önden aldığım ikiyi de düz olarak örüyorum. Bu şekilde. Daha sonra bir tane düz örüyorum. Bir tane düzden sonra bu orta kısımda ilmeklerimizin yerlerini değiştiriyoruz. Şu şekilde arkadaki üç tane ilmeğimi önden alacağım. Önde dört tane ilmeğim var gördüğünüz gibi. Bu dört ilmeğimi de arkadan alacağım. Şu şekilde yerlerini değiştiriyorum. dört taneyi arkadan alıyorum. üç taneyi önden aldım. Ve şişime takıyorum. Daha sonra bunları tek tek düz olarak örüyorum. yedi tane ilmeğimizi Bu şekilde düz olarak örüyorum. Daha sonra burada bir tane düz örüyorum. Bir tane düzden sonra buradaki bu iki ilmeğimle bir ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. İkisini düz, bir tane arkadan aldığımı ters olarak örüyorum. Burada da bir tersim var. Kenar ilmeğim. Döndük arka yüzde. Düzleri düz, tersleri ters olacak şekilde örüyoruz. Evet, bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi ördük. Tekrar ön yüzdeyiz. Modelimizle devam ediyorum. Kenardaki ilmeğimi ördükten sonra iki tane tersimi örüyorum. İki tersimden sonra ne yapıyorum? Bu iki düzümle bir ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Arkadan aldığım bir tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bu ikisini düz olarak örüyorum. Burada gördüğünüz gibi başlangıçtaki gibi üç tane tersim oluştu. Devam ediyorum. Diğer tarafta da aynı şekilde ilmeklerimizin yerlerini değiştireceğiz. Oraya kadar olan ilmeklerim, aradaki ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Şu şekilde. Buraya geldiğimde bu iki düzümle bir tane ilmeğimi değiştiriyorum. İkisini düz, arkadan aldığım bir ilmeğimi ters olarak örüyorum. Burada iki tersim var. Kenar ilmeğimiz. Döndük arka yüzde. Gördüğümüz gibi örüyorum. Düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde. Burası modelimin son sırası. Buradan sonra tekrar baştaki gibi modelimizi uyguluyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar gördüğümüz gibi örüyoruz. Evet, ön yüzdeyiz. Gördüğünüz gibi modelimiz bitti. Buradan sonra tekrar baştaki gibi modelimizi uygulayacağız. Tekrar kurulumunu göstereyim. Ne yapıyorduk? Kenar ilmeğimizi örüyoruz. üç ters, bir, iki, üç. üç tersimi ördükten sonra iki ilmeğimin yönünü çevirip sağ tarafa doğru kesiyorum. iki ilmeğimin yönünü çevirip sağ tarafa doğru kesiyorum. Bu kestiklerimi artırarak ilmeklerimi eşitliyorum. iki tane artırdık. Bu tarafta da iki tane artıracağım. Üçüncü artırmamı yaptım. Dördüncü artırmamı yapıp iki tane ilmeğimi sol tarafa doğru kesiyorum. İki ilmeğimi sol tarafa doğru kesiyorum. üç ters, Kenar ilmeğimiz. Arka yüzde her zaman aynı işlemi yapıyoruz. Gördüğümüz gibi örüyoruz. Bu şekilde açıyoruz. Daha sonra şu başlangıçtaki üç tane tersimiz elde edene kadar kapatıyoruz. Daha sonra tekrar modelimizi kuruyoruz. Modelimiz hep bu şekilde ilerliyor. İlerlemiş şekli de bu şekilde gördüğünüz gibi çok şık duruyor. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.